Mısır'ın Hurghada şehrindeyiz. Victoria tren istasyonunun önündeyiz. Madrid şehir merkezinde, hatta Madrid'in en kalabalık meydanında gezintilerimize devam ediyoruz. Atina gezimize tabii ki Atina'nın simgesi Akropolis'le devam ediyoruz. Azerbaycan Bakü sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Kıbrıs'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Fransa, Paris, Orly Havalimanı'ndayız. Romanya, Köstence'den herkese merhabalar. Kolezyum yani Amfiteatro Magnum. Magosa'da San Nicolas Katedrali'nin hemen önündeyiz. Sanki New York'ta Gotham City'desiniz. Tam arkamızda Gate of India. Gandhi'nin evini gördüğünüz gibi artık müze haline getirmişler. Bulgaristan'dayız, Sofya'dayız. Çok güzel bir ortamdayız şu anda. Üsküp'teyiz. Zanzibar'ın ilk yapısının önündeyiz. Şu anda Abu Dhabi'de enteresan bir yer hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Arkamda bir vatan sarayı var. Yani bunun Arapçası Kasr el Vatan. Kasır zaten bizde de biliyorsunuz birçok yerde var. Hani Hidiv Kasrı'dır. Ne bileyim birçok kasır örnekleri İstanbul'da da var zaten. Burası da Kasr el Vatan. Yaklaşık 3 sene önce yapılmış bir kasır burası. Yani davetler için yapılmış bir kasır. Hani bizim Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı gibi düşünün. Ama şu anda halka da açık. Yani isteyenler gidip burayı gezebiliyorlar ve çok çok paralar harcanmış burası yapılırken. Şimdi birazcık biz size bu Kasr el Vatan'ın içinden görüntüler gösterelim. Şimdi ise sizlere muhteşem bir yapıdan bahsetmek istiyorum. Bembeyaz bir yapıdan ve çok pahalı bir yapıdan. Kasr el Vatan'dayız şu anda. Yani Abu Dhabi'nin modern başkanlık sarayı. Ve bu saray halka açık bir saray. Yanlış duymuyorsunuz. Kasr el Vatan halka açık bir saray ve Abu Dhabi'nin en büyük yapısı.
Sarayın kubbeleri yine bembeyaz tabii ki elbette ama altın varaklarla işlemişler sarayı yaparken ve milyonlarca dolar para harcamışlar. Ayrıca saray içerisinde her gün ışık ve ses şovu da mevcut. Bu şovları akşam güneş battıktan sonra izleyebilirsiniz ve saraya son giriş saati ise son gösteriden 30 dakika önce bitiyor. Yani aşağı yukarı akşam üzeri 19.30'dan sonra saray kapısını kapatıyor. Gelin şimdi de bakalım sarayın içerisinde neler var. Halka açık olan Qasr al Watan Sarayı Abu Dhabi'nin başlıca turistik yerlerinin en yeni üyesi. Sizler de burayı ziyaret etmeyi planlıyorsanız Abu Dhabi'deki Qasr al Watan Sarayı'nda görebileceğiniz birçok güzel alan mevcut. Bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Aklıma ilk gelen büyük salon. Sarayın devasa kemerlerine girer girmez nefes kesen büyük salonla karşılaşacaksınız. İç mekanlara yayılmış karmaşık altın ve toprak tonlu mimari detaylarla süslü büyük salon, Kasr el Vatan'da görülmesi gereken en şaşırtıcı nokta aslında. Lakin sadece bununla da bitmiyor. Bütün gün bakabileceğiniz karmaşık desenlere sahip salonun hemen yukarısına kafanızı kaldırdığınızda 37 metrelik büyük de bir kubbe var. Ayrıca büyük salonun ihtişamını keşfetmeyi bitirdiğinizde gitmek isteyeceğiniz bir sonraki yer Qasr al Watan Kütüphanesi. Çünkü kütüphanede 50 binden fazla kitap var. Qasr al Watan Kütüphanesi'nde tezler, araştırma makaleleri, gazeteler ve dergiler, e-kitaplar, sesli ve görsel içerik gibi başka edebi kaynaklar da var elbette bu kütüphanede. Bunun dışında bir de hediye müzesi var. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'ne gelen diplomatik hediyelerin konulduğu ve gelen ziyaretçilerin bunları görebileceği müze tasarlamışlar. Ayrıca sarayın içerisinde gezerken bilgi evindeki eski el yazması kitapları da görmeniz mümkün. Unutmuyoruz ki sarayın içerisinde restoran da mevcut ve hediyelik eşya alabileceğiniz dükkanlar da mevcut.
Mısır'ın Hurghada şehrindeyiz. Victoria tren istasyonunun önündeyiz. Madrid şehir merkezinde, hatta Madrid'in en kalabalık meydanında gezintilerimize devam ediyoruz. Atina gezimize tabii ki Atina'nın simgesi Akropolis'le devam ediyoruz. Azerbaycan Bakü sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Kıbrıs'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Fransa, Paris, Orly Havalimanı'ndayız. Romanya, Köstence'den herkese merhabalar. Kolezyum yani Amfiteatro Magnum. Magosa'da San Nicolas Katedrali'nin hemen önündeyiz. Sanki New York'ta Gotham City'desiniz. Tam arkamızda Gate of India. Gandhi'nin evini gördüğünüz gibi artık müze haline getirmişler. Bulgaristan'dayız, Sofya'dayız. Çok güzel bir ortamdayız şu anda. Üsküp'teyiz. Zanzibar'ın ilk yapısının önündeyiz.